Merhaba arkadaşlar, ben Sparlox. Workers and Resources Soviet Republic serimize 25. bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aslında ben 25. bölümü kaydetmiştim. Kaydettiğimi sanmıştım diyeyim ama maalesef kayıt butonuna basmayı yanlışlıkla unutmuşum. O yüzden birazcık video dışı madencilik yapmış gibi oldum. Bir saatlik bir kaybımız var. Bir saatlik bir bölümden iki bölüm çıkıyor. Yani aslında iki bölüm <laughs> ilerideyim şu anda. Ben size olanlardan bahsedeyim. Hastanemizin inşaatı tamamlandı. Bu kısımların inşaatı bitti. Buradaki elektrik olsun, sewage olsun, öteki şeyler olsun, hepsinin inşaatı bitti. Tarlalarımız hasat edildi. Artık araçlarımız buradan tahıl alıp alkol üretimine ve yemek üretimine gönderiyor. O işi de artık kendi elimize aldık. Lakin şöyle bir sıkıntı var. Büyük ihtimal buna devam edemeyeceğiz. Çünkü 330 ton kaldı. Bu da yaklaşık 30 kamyon yapıyor. 30 kamyonluk tahılımız var. Ki daha Ocak'tayız. Yani bu kar bitmeyecek ve biz daha hasat yapamayacağız. Neyse, çözülür, çözülür. Bakalım, devam edelim. Başımıza neler gelecek acaba bu bölümde? Biraz para biriktirmeye çalışacağım. Para lazım. Para herkese lazım. Paramızı biriktirelim. Bakalım neler olacak. Oğlum bu ne? Bu hız ne? İnsanlar ölüyor. Bu hızlı bir ölüm. Binadaki sıcaklık çok az. E bu niye çalışıyor o zaman? Oraya bir otobüs verelim. Otobüsümüz var mı diye sorun. Yok. Sen. Senin depon artık burası. Hadi git. Ve de burası galiba. Evet. Hadi git burada çalış. Para lazım, para. Buraya acilen adam götürmemiz lazım. Bu otobüs gereğinden fazla adam alacak ama neyse. Isınmıyor musunuz ya siz? Isınıyorsunuz işte. Hoş değil. Şu kışı bir atlatalım. Üstesinden geliriz. Isınmıyorlar abi. Neden anlamıyorum. Isınmıyorlar sadece. Bu kadar. Bak şimdi ısınıyor. Artık ısınmıyorlar. Bu kısmı sanırım her zaman için fullde çalışması lazım. Yani anlamadım. Isıtma sorunları. Kış geçse de rahatlasak. Ambulanslar ulaşamıyor yere. Isıtma sorunları var. Çok büyük sıkıntılar. Kışın acilen bitmesi lazım. Yani sonraki kışa halledebileceğimiz bir şey olduğunu düşünüyorum. Medical University araştırmalarımız devam ediyor. Evet, bakalım nasıl olacak. Şuraya bir yol ekledim. En azından buradan direkt ısıtma yerine gidebilirler. Bu da belki çalışma kapasitesini arttırır biraz. Arttırırsa iyi olur yani. Pollution diyor. Allah Allah. Neyse, dolu değil en azından. Böyle olmaması lazım. Çok mu yere dağılıyor ondan mı acaba? Saçma. Ondan değildir. Ne acaba bunun derdi? Heating'e bağlı. Sanırım bu tek başına yetmiyor. Bizim bundan bir tane daha yapmamız gerekecek. Hoş değil. Büyüğü de çok yer kaplıyor ya. Bu ne? Bir tane şöyle şu kısma mı yapsam? Bu zaten kömür dışında bir şeye ihtiyaç duymuyor. Su da çekebilir sanırım. Evet, su çekiyor. Sewage da çekiyor. Güzel. Her yeri de ısıtabiliyor. Güzel. Çok iyi. Tamam hadi yap. Demolish. Buraya çamur yol döşe gitsin. Şimdilik şu sorunumuzu çözsün yeter. Construction ofislerde.
Çalışıyor. Bir tane de damper atarız ona. Damper git gel yapar. Artık yapacak bir şey yok. Demek ki yetmiyor abi bu kadar yeri. Evet, temel işlemi tamamlandı sanırım. Evet, temel tamamlanmış. Hadi hemen bitirin. Yemek durumumuz ne? Yemekler olmuş, güzel. Bu da demektir ki paralar akacak. Eseceğiz. Bu buradan kaç kişi ölmüş? Evet. <laughs> Evet. İyi tarafından bakarsak sorun çözüldü ve nasıl çözüldü hiçbir fikrim yok. Kendi kendine çözüldü. Harbiden nasıl çözüldü bu sorun? Yangın çıkmış, yangın sönmüş. Construction ofisimiz yanmış. Hiç haberimiz bile yok. Sorun nasıl çözüldü ya? Nasıl çözüldüğü hakkında herhangi bir fikrim yok. Kendi kendine çözüldü. Olan <laughs> yani 1230 kişi oldu. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun o 1238 kişi. Yine kar yağdı. Yine yollarımız kapandı. Lanet olsun ki. Ama şu sorun çözüldü ya, yeter. Isı yine düşüyor. Isı yine düşüyor. Ya ne senin problemin? Nedir bunun derdi ya? Isı bir yükseliyor, bir düşüyor. Ben anlamadım bu işi. Bak yine yükseldi. Olan arada ölenler oluyor. Yemek falan alamıyoruz diyor. Burada yemek var. Bu oyun bozuluyor. Bu oyun harbi bozuluyor. <laughs> Kış geçse çok iyi olacak da. Geçmek de bilmiyor. Ne oldu bizim ısıtma tesisimiz? Yapıldı sayılır. Çelikle mekanik komponent bekliyorlar. Gelsin onlar da. Bu işte biter sanırım, umarım. Crop durumumuz ne oldu? Bitmiş. Evet. O zaman ne yapıyoruz? List of lines. Senin abi grain storage artık yok ya. Bu artık yok. Buradan alacaksın. Bunu halletsen. Sonra sonra sen. Sende de artık grain storage yok. Sana da onun yerine burası var. Buradan alacaksın. Tabii kaydetmeyi unuttuk. Delete stop. Okey. Tamam. Gelecek tahıllar. Hadi artık şunu da bitirin. Bunun da bitmesi lazım. Neyse ki ölümleri durdurabildik. Böyle duruyor, başlıyor yeniden ama bir şekilde ölümleri kestik ya, yeter. Alkol üretimi de yeniden başladı. Burası da yapılıyor. Sadece işçi lazım. Onu da otobüs durağından getir. Umarım. Hadi otobüs durağı doluyor. Şunu da artık bitirin lütfen. Tamamdır, burası bitti. Şimdi buraya kömür lazım. Şu kamyonu sırf kömüre ayırıyorum. Git buradan al kömür. Zaten sen onu yapıyorsun. Silelim komple. Buradan abi al kömürünü. Tamam mı? Buraya bırak lütfen. Hadi yürü. Artık şu soğuk sıcak olayını da bırakalım. Yeter lan, ne kadar çok kamyonum varmış benim. Sen depoya dön. Bu kadar kamyon fazla. Sen de depoya dön. Trafik falan. Yani. Sen de depoya dön. Tamam. Kömürünü aldı. Gidiyor. Yukarı dönmedi. Nereye gidiyor ya bu? Tam buradan mı döneceksin? Oha be. Sırf yol açık diye burayı seç. O kadar karmaşık bir yoldan gidiyor ki şu an. Daha doğrusu o kadar karmaşık bir yolu açmışlar ki. Yani oh, kararıyor. Kararıyor. İkinci fabrikamız da çalışmaya başladı. Sorun yok. Sorun yok. Her şeyi çözdük. Happiness yükselecek. Umarım. Güzel. Bu da araştırılıyor. Burada da bilmiyorum neyi araştırsın. Gübre, gübre. Gübreyi araştırsınlar. Bakalım. Aa, yakın bir... Şurada aslında kömür çıkıyormuş. Şimdi çıkartmam tabii de. Orada kömür çıkıyormuş. Güzel. Oraya adam yollayabiliriz. Umarım bir daha kar yağmaz. Mümkünse yağmasın. Paramız yok. Yağmasa çok iyi olur. Abi bu kadar araba ne yapıyorsunuz siz ya? Sen de dön abi depoya. Ben ne kadar çok araba atamış. Bu ses neyin sesi ya? Traktörlerin sesiymiş. Ben de diyorum bu sesler ne? Tır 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 tır. Az kalsın hayalet şehir olacaktık. Yakındı yani. Ucundan döndük.